Evet sevgili izleyenlerimiz, yine bir programda sizlerle birlikteyiz. Fahri kardeşimle birlikte <laughs> sizlerin huzurundayız.
Evet.
Bugünkü mevzuatımız Konya Antalya yolu efendim. Tabii ki yaklaşan Kurban Bayramı arifesinde yolun durumuyla ilgili şöyle hafif bir hasbihal edelim dedik. Sohbet edelim dedik. Şimdi yolda bir trafik yoğunluğu var, değil mi?
Evet.
Fakat bu yoğun trafik şimdi benim dikkatimi çekti. Gidenden çok gelen var gibi geliyor. Biraz tuhaf bir durum.
Valla şu anda şeydeyiz. Taşaval üst geçidinin üstündeyiz. Gidenden çok yani bizim şeyimize göre, tahminimize göre Antalya'ya giden akışta böyle bir yoğunluk olmasını tahmin ediyorduk ama Konya'ya akışta bir yoğunluk var. 07 plakalar muhtemelen şeyden, sıcaktan 06'lar var.
06 ve yabancı plakalar da var.
Sıcaktan Anadolu'ya doğru gidiyorlar. Bir kısımda Akdeniz'e doğru iniyorlar. Yani görünüş itibariyle.
Bu arada İlkerciğim, arka tarafına bakarsan çekici de harıl harıl çalışıyor yolda.
Evet. Bugün Manavgat civarında, Konya Antalya yolu Manavgat civarında iki aracın kafa kafaya çarpışması sonucu bir kaza meydana geldi. 5 yaşında bir tane çocuk, işte bir tane de polis memuru kullandığı araç kazaya karışmış. Yani acı bir olay. Yani mübarek günler yaklaşırken insanların trafik kazasına yani böyle sevinçli güne koşarken acıyı tabii acıya dönüşmesi.
Olayı hüzne döndürebiliyor insanlar. O yüzden tabii ki acele edip ecele gitmemek gerekiyor. Sakin bir şekilde efendim seyahatlerde özellikle sürücü kardeşlerimiz kendilerini rahatsız hissettiklerinde, yorgun hissettiklerinde, gözlerinde hani böyle olur ya insan, gözü açık uyur. Öyle bir hale geldikleri zaman kenara çekip birazcık dinlenmeleri, biraz istirahat etmeleri iyi olacaktır. Zira sıcak da çok berbat zaten. Yoğun bir sıcaklık, yoğun bir şekilde. Şimdi hafif böyle seyrelmiş gibi. Gün içerisinde aldığımız bazı mesajlarda trafiğin çok yoğun olduğuydu. Buradan ziyade yukarıda da, ama belki o kazanın olduğu sırada trafik tıkanmış olabilir. Şimdi trafik açık gibi görünüyor. Ama sen de söylediğin gibi dikkatimizi çeken olay şu. Gidenden çok geri dönen var. Demek ki millet tatile önce başlamış. Şimdi herkes bayramı evinde geçirecek herhalde.
Ya şimdi haberci olarak yani başta şunu söyleyeyim. Kimseye akıl vermek gibi veya şey yapmak gibi bir niyetimiz yok. Biz sadece habercilik açısından yani çok Değişik şeyler görünce yani kazalar, Allah esirgesin, yani kimsenin Allah başına vermesin. Çok habere gidince, çok acılarla karşılaşınca, o görüntüleri görünce ister istemez insanları böyle elimizden geldiği kadarıyla bir uyaralım, bir dikkatini çekelim diye, konuya dikkat çekelim diye buradayız. Yani mübarek günlere yaklaşıyoruz. Yani insan canı, insan kanı her şeyden önemlidir. Onun için hiç kimsenin kanı akmasın, hiç kimsenin canı yanmasın. Mübarek günler, sevinçler hüzüne dönüşmesin. Yani ne olacak? 10 dakika, 5 dakika geç varırız. Yani dikkatli olalım. Ondan sonra böyle yavaş gidin demiyorum ama dikkatli olalım yani. Yavaş gitme.
Niye yavaş gidin diyeceğiz canım ana? Bas gaza mı diyeceğiz arkadaş?
Yok yok yani şimdi sen yavaş...
Millet temkinli gidecek. Araba 240 yapıyor diye şu yolda 240 yaparsa zaten kendisi için sakatlık arkadaş.
Yani şimdi ya
Yavaş yavaş. Yani 240 ile 140'ın arasında ya da 100'ün arasında bilemedin 10 dakika atar abi. Ama hiç olmazsa evine huzurlu gidersin, gideceğin yere huzurlu gidersin. O yüzden trafik canavarı olmamak için gaza basmayın arkadaşlar.
yani
Sadece sakin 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 gidin.
şu açıdan söylüyorum. Bizim yavaş gidin dememiz bir anlam ifade etmiyor. Devlet yani insanların yavaş gitmesi için yani belirli noktalara trafik ekipleri dikmiş, radarlar koymuş, ondan sonra işte önlemler almış. İnsanlar buna rağmen yani hiçbir şey dinlemeden deli gibi gidiyorlar. Yani en azından gitsin de dikkatli gitsin yani işte.
Ya biz söyleyelim de arkadaş, belki bu 10 kişiden bir kişi gazdan ayağını çeker. Yavaş yavaş gider. Hiç olmazsa bir kişiyi gazdan ayağını çektirmiş oluruz yani.
Kurallara uysun. Yani hatalı sollama yapmasınlar. Yani bugünkü kaza yani hatalı sollama gördüğüm kadarıyla kafa kafaya çarpışmışsa hatalı sollamadan dolayı olma ihtimali çok yüksek. Yani çünkü böyle acele diyorsun işte
İşte o konuda ben yorum yapamam. Görmediğim şey hakkında konuşmam biliyorsun.
Yok yok yani kafa kafaya çarpışmış yani. Mesela uçuruma yuvarlansa veya bir yere yuvarlansa böyle bir tam çıkmaz ama acele etti.
Evet.
Yani öndeki görünmeyen bir yerde sollamaya kalktı ve karşı karşıya geldiler. Yani büyük kazaların büyük çoğunluğu da yani son zamanlarda böyle kazaların büyük çoğunluğu da yani kafa kafaya çarpışma sonucunda böyle çok ölümlü kazalar oluyor. Yani böyle büyük iki kişinin, 3 kişinin, 4 kişinin öldüğü kazalar oluyor. Mesela en basitinden geçen hafta Konya yolunda değil mi?
Evet.
Yani Konya, 4 kişinin öldüğü kaza. Yani biz gazeteci olarak bu çok acı olayları görüyoruz. Onun için vatandaşa yani bir nebze olsun yani dikkatini çekebiliyorsak bizim amacımız dikkat çekmek. Yani uyarmak falan değil.
Evet.
Öyle bir şeyimiz de yok. Yani böyle görevimiz de yok, sorumluluğumuz da yok. Ama bir dikkat çekebilirsek eğer insan...
Ya bu konuda herkesin sorumluluğu var. Fahri, niye sorumluluğumuz yok arkadaş? Niye hemen sıyırıyorsun kendini ya? Allah Allah. Uyaracağız. Trafik kurallarına uyalım. Uymayanları uyaralım diyor ya levhalarda.
Ya o devletin görevi. Bizim böyle bir şeyin vatandaş olarak var.
E biz de gazeteci olarak görevimizi yapalım o zaman.
Gazeteci yok. Yani biz adam dese ki Ben giderim kardeşim, öleceğim sana ne derse ben ne diyeyim?
O zaman atalarımızın sözünü hatırlatırız arkadaş.
<laughs> Yani
Tuvalete mi yetiştireceksin? Şeye mi yetiştireceksin? Neydi o?
yani o açıdan diyorum yani insanlar dinlemiyor, hiçbir şey dinlemiyor abi.
Allah Allah.
Yani adam yani yanında bu trafik kuralları, arabaya bindiğinde ayağını gaza basınca adam yanında çoluk çocuğu var, hayatı var, canları var, ciğerleri var, her şeyi var yani. Her şeyden önemlisi onlar bir uyarı olması lazım. Onun içinde onlar böyle yani fren olması lazım. Onlar böyle engelleyici olması lazım gerekirken hep birlikte adam ne yapıyor? Sen onlar dinle demedikten sonra ben yani söylemişim ne fark eder yani? Onu anlatmaya çalışıyorum.
Değil mi? Söyleyelim. Söyleyelim arkadaş. Söyleyelim arkadaş.
Söyleyelim değil mi? Söyle abi, söyle, söyle abi, söyle.
Söyleyelim. Söyleyeceğim abi. Ben söyleyeceğim. Sen söylemesen de ben söyleyeceğim.
Söyle, söyle abicim, söyle.
Çünkü uyarmak bizim görevimiz.
Yani ben
Arkadaşlar yavaş gaza basmayın ya. Lütfen rica ediyoruz.
yani
Sakin sakin gidin. Belki araç içerisinde seyahat ederken gaza basınca bir an evvel yetişeceksiniz gibi olabilir de. Ama gaza basmak çözüm değil. Sakin gidin. Hem etrafınızda yeşillikleri seyredin ya. Allah Allah, etrafı görün. Neler var neler yok. Güzel güzel.
sevdiklerinize kavuşun. Yani bayramı acıya dönüştürmeyin.
Yani.
Yani biz gazeteci, yani yine söylüyorum, başında söylediğim gibi çok acı olaylara şahit olmaktayız. Yani böyle, yani bu olayları yaşatmayın, bize haber olmayın, haber çıkarmayın. Lütfen yani bu işten, yani trafik kazası haberi yapıyorsak hiç de keyif almıyoruz, hiç de şey yapmıyoruz. Allah esirgesin. Yani biz hiç haber yapmayalım, hiç kaza olmasın, ben bunu istiyorum.
Tamam. O zaman uyaracaksın arkadaş. Kaçmayacaksın.
Uyarıyorum, uyarıyorum.
Kaçmayacaksın hacı. Kaçmayacaksın. Uyarma yok.
<laughs> Yani ben yani
Benim görevim değil diyorsun. Haberi yaparken iyi de uyarırken yok mu? Olur mu? Al bak, gaza basmayın arkadaşlar. Yavaş yavaş güzel güzel gidin gelin. <laughs> Ben yine diyorum. <laughs> Evet. Şimdi bu arada tabii ki yetkililere de seslenmek gerekiyor. Trafik kurallarına uyalım, uymayanları uyaralım derken trafik lambalarına da dikkat edelim. Karayolları ekiplerimiz bu çevre yollardaki lambaları böyle bir kontrolden geçirirlerse, zira yeşili yanmayan, kırmızısı yanmayan bazı lambalar var. Onların ampullerini değiştirirlerse, ampuller patlamış hep. Biz de 2 saat orada kırmızıda <laughs> bekledik. Kırmızı mı? Belli olmuyor ışık zaten. Bir de üstüne üstlük ampulü patlak olunca yanıp yanmadığını fark edemiyorsunuz. Yetkililerimiz de bu konuya riayet ederlerse, dikkat ederlerse çok daha iyi olur. İşte burada acizane yetkililerimize seslenebiliriz. Çünkü onlar büyük, her şeyi iyi bilirler ama ampulün patladığını görmüyorlar.
ya tabii yani bu konuda eksiklikleri tabii ki yani biz söyleyeceğiz. Yetki tabii yani onu uyaracağız.
Bak işte onu da biz uyaracağız. Uyardık değil mi?
Yani ben uyaramayız derken yani vatandaş yani dikkat almıyor, şeyi almıyor. Sen yani bir şey söylemişsin. Yani bin nasihat bir musibet hesabı var ya. Yani başına bir şey gelme hiç kimse böyle Allah esirgesin yani bunu istemiyoruz. O yani işte yaşamadan yaşamadan bunu şey yapmıyor ama yaşayınca
Yani illa nusubeti mi yaşayacak? Bak bin nasihat bir musibet. Biz yine bin nasihatın içerisinde bir tanesi olalım.
evet.
Görevimizi o şekilde tamamlayalım.
Şimdi yolda tabii ki ufak tefek de olsa bir yoğunluk var.
Evet.
Bir de tabii ki yolların çift şeritli olması vesaire, ileride yol ayrımından sonra teke düşünce belki daha da yoğunluk yaşabilir. Şimdi çift şerit olunca trafik akıyor. Ama yoğun bir trafik var. Gelen araç sayısı giden araç sayısında şu anda gördüğümüz kadarıyla fazla. Son olarak
Başka yerde konuşacağız mı?
başka yerde dönüp dönüp aynı şeyi söyleyeceğiz.
Yani başka yerlerde. Yoksa yok, onun için herkese kazasız belasız hayırlı bayramlar diliyoruz.
O yüzden gerek yok.
Sağlıklı günler diliyoruz.
Evet sevgili izleyenlerimiz, Antalya Konya yolundaki bayram arifesi trafiğini sizlerle görüntülemek istedik. Arkadan tekrar gelen yoğunluğu da İlker gösterecektir size. Ve bu şekilde programımızı bitireceğiz. Efendim herkese hayırlı bayramlar diliyoruz. Her kim, her nerede, her ne iş yapıyorsa, her ne bayramı kutluyorsa bayramınız mübarek olsun efendim. Dediğimiz gibi acele etmeyin, ecele gitmeyin. Sakin sakin, mümkün olduğu kadar, yani neticede 4 cıvatanın üstünde gidiyorsunuz. Trilyonluk araba da 4 cıvatanın üstünde gidiyor. En ucuzu da onun üstünde gidiyor. Her an her şey olabilir. Dikkatli seyredin. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın efendim. Allah'a ısmarladık. Bir başka programda görüşünceye dek.